Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead Target bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Dead Target'a bir sürelik aranın ardından tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Dead Target bölümünde e, P doksan silah ile e, Magnum silahını kullanmaya başlamıştık. Golden Magnum'u ben şu an üç yıldız yaptım. F N P doksan'ı da üç yıldız yaptım. Amacımız para biriktirip tabii ki de daha iyi silahları elde edip kendimizi daha hızlı geliştirmek olacak. Dead Target serisi izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek oluyorsunuz, bu çok önemli gerçekten, hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabiliyorsunuz. Bu arada malum bir ara ben e, bir günde dört tane video attım ya, ondan dolayı şu an kanalda bir boşluk oluştu. Yarın bir aksilik olmazsa eğer, eğer bir aksilik olmazsa yarın artık beş bin abone özel videosu çekeceğim arkadaşlar. Fazlasıyla heyecanlıyım. Umarım sıkıntı olmaz. Ee, on tane savaş kazan. Savaşta keskin atış yap. yüz kere headshot yap. Tabancayı dört yıldız yükselt. Tamam. Bazı görev başarılarını da topladık. Görev on beşten devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu anda yapamıyoruz bunu. Okey. Me- gereken silah şu an bende olmadığı için mecbur yapamıyorum onu. Bu neymiş abi? Drone, oyuna drone falan gelmiş. Bu ne ki abi? Para karşılığı falan alıyor. Tamam, hiç uğraşmayalım. Dövüş. Yapıştır. Bu arada şu anda o kadar yorgunum ki arkadaşlar ya. Esnememek için kendimi bayağı zor tutuyorum derken esnedim, evet. O kadar yoruldum. O kadar çok yoruldum. O kadar fazla uykum var. Hani normalde video atmayacaktım bugün de. Ee, normalde video atmayacaktım. Mola verecektim. Ama yani şimdi mola verirsem bu sefer de hani o kadar kanalda şu an boşluk var. Değerlendiremeyeceğim. Üstüne sıkıntı olacak dedim. O yüzden dedim bari e, şöyle bir kafa dağıtalım. Dead Target oynayalım. Biraz zombi öldürelim sizlerle beraber falan dedim. Sonraki günde <clears throat> bir aksilik olmazsa tabii ki e, beş bin abone özel videosunu sizlerle beraber gece çekeceğim. Orada Yapacağımız bazı sorular olacak. Yeni oyunlar hakkında konuşacağım. Sizlere bilgiler vereceğim. Ee, kanalın gidişatı hakkında bilgiler olacak. Onlar hakkında konuşacağız sizlerle beraber. İnşallah çekeceğim artık videoyu yani gerçekten. Çünkü bayağı zamandır e, beş bin abone özel videosu çekeceğimi söylüyorum. Fakat bir türlü o fırsatı yakalayamadım gerçekten. Bir ara bir günde dört video attım, iki gün internet gitti, o oldu bu oldu falan derken nihayet e, şu an fırsat varken değerlendirmek istiyorum sizler için. Ve tabii ki de bu sizin işinize de gelecek efendim. Orada e, oynayacağımız yeni oyunlar hakkında bir ufak tefek soru cevap tarzı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ya da soru cevap olayını çok böyle farklı bir video şeklinde de yapabilirim. Ağırlıklı olarak kanalda yapacağım yeni gelecek içeriklerden falan bahsedebilirim. Kanalın düzeni hakkında bilgi veririm. Olabilir de olabilir yani. Çok fazla es- esnemeye başladım ben. O yüzden videoyu çok çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Mümkünse zaten şu an video dört dakika olmuş daha. Çok çok uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Bir tık kısa tutabilirim. Çünkü videoyu bitirdiğim gibi bitirmeye yatacağım arkadaşlar. Çok yoruldum. Gerçekten bayağı yoruldum. Asphalt dokuza da odaklanamıyorum şu an mesela. Bazen işten düşen insan yoruluyor. Asphalt dokuza da çok ağırlık veremiyorum maalesef. Ben Sartı arabasını maxlamayı çok istiyorum ama galiba arabayı da maxlayamayacağım. Emin değilim ama maxlamak için elimden geleni yapacağım ama çünkü arabayı maxlamak için yapabilirim. Koskoca Vance Sartı yani. Neyse, Asphalt dokuz konusunu bir geçelim sizlerle beraber. P doksanda zombi avı. P doksanda zombi avlamayı bayağı seviyorum bu arada. Ama birazcık e, Magnum geçelim. Zombi kışkırtma olan arkadaşım yedi başarısız yapmadık. Bir vuruşta iki headshot. Güzel güzel güzel. Güzel. Çok tatlı abi. İyi, gayet basit. Şu an çok rahat bir şekilde geçiyor çünkü silahlarımızı geliştirdik ya. Ondan dolayı e, fazla zorlanmıyoruz. Neyse. Tam gaz ilerlemeye, oynamaya devam ediyoruz. Galiba görev yirmide boss var ama çok da emin değilim. Şöyle bir yapalım. Görev on yedi. Hadi bakalım. Oo, köpekler var. Hadi bakayım. Köpekler eksik zaten. Evet, zombi köpekler geliyor. Gelecek.
Yani her an gelebilir. O yüzden ben hiç risk almıyorum. Tavuklara odaklanıyorum. Aynen, altıma sıçmak istemiyorum korkudan dolayı. Çünkü ani bir şey atladığında bana, ani bir şey geldiğinde bana bayağı tırsıyorum. Biraz fazla bile. Ondan dolayı dikkatli olmaya çalışıyorum. Var ya mahvolurum yani. Mahvolurum. Beni gerçekten öyle uykulu halimle görmek istemezsiniz. Çok ciddi söylüyorum. Evet, seviyeyi bitirmek üzereyiz bu arada. Gayet tatlı. Hiç darbe almadan halledecektim zombileri de. Beş. Maalesef salmadı bize. Yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil. Perfect atmak. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Efendim, İnşallah video patlamaz bu arada. Gereksiz bazı videolarım falan patlıyor da nedenini anlamadığım bir şekilde. O kadar emek harcıyorum. O kadar emek harcıyorum ve boşa gidiyor yani. Bu kadar üzücü bir şey olamaz gerçekten. Görev on sekiz, hadi bakalım. Artık zombilerde eee, kask koruması olacakmış bu arada. Üstünde şapka işareti var çünkü. Herhalde hepsinde değildir ya. Bazılarında. Aynen. Bayağı üzücü bu arada ya. Videoyu bitirmek ve hemen uzanıp yatmak için o kadar fazla sabırsızlanıyorum ki. Saat şu anda dört on altı. Gördüğünüz üzere. Yani illa ki inanmayan oluyordur. İnanmak istemeyen oluyordur. Ya ne diyorsun karşı bu saatte videomu çekiyorsun diye inanmayanlar gerçekten olabilir. Ondan dolayı sizler için gösteriyorum tekrar tekrar. Maskeyi taktığımı, sosyal mesafeye falan dikkat ettiğimi bilmeniz yararlı olacaktır. Gayet güzel. Zombileri çok rahat alt ediyoruz. Seviye bitirdik başka bir şey olmadı mı? Gayet güzel. Bayağı rahat, bayağı güzel bir şekilde temizlemeye devam ediyoruz zombileri. Bu arada şu an o kadar uykum sersemiyim ki bazen ne dediğimi bile unutuyorum. Farkında olmadan farklı bir şeyler söylüyorum. Şu an yani kafa gidiyor bende. Yorgunluktan kafa gitmek üzere bende. Bir iki görev daha yapayım da hemen kapatayım.
Aşırı yorgunum şu anda var ya. Ben hiçbir videoda bu kadar yorgun olduğumu hatırlamıyorum. Şu an gerçekten ee, en zorlu videom olabilir. Evet. Bu seviyeyi de atlatmayı başardık. Bayağı can kaybettik de önemli değil, zaten geçtik. Evet, biraz daha para kazandık. Arada böyle videoyu falan durduruyorum ki süre kaybı falan olmasın. Çünkü bunlar hep megabyte. Yani bunlar hep zaman. Bu seviyeyi de geçeceğiz. Troll görev yirmi iki mi? Oha, troll görev mi varmış? Neyse, burayı geçeceğiz. Sonra da boss'a geçeceğiz ve videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu bölüm evet boss geçeceğiz. Hadi bakalım, bayağı bayağı heyecanlı bir şekilde desem yalan olur. Uykudan kalkıyorum şu anda. Seri bir şekilde, yorgun bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gayet güzel. Tamam, zombileri öldürmeden beş tane şarkısı üçüncü görevini de yaptık. Gayet tatlı. Dalga üçe geçtik şu anda. Artık oyunda dalga diye bir şey de yazıyor ya. O bayağı tatlı oldu bence. Gerçekten bayağı tatlı oldu. Eskiden yoktu. Ne kadar zombinin daha geleceğini, ne kadar zombi geldi falan tahmin etmek de bayağı zordu. O engeli kaldırdılar abi. Bayağı iyi oldu. Oy. Orada headshot ekstra para veriyor ya Magnum'da. Altı kaplamamız olduğu için. Of, orada üçte dörtte headshot çaktım ya. Bayağı tatlıydı. Gerçekten çok tatlıydı. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi bu seviyeyi de tamamlıyoruz ve hemen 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 seri bir şekilde videoyu sonlandıracağız. Oo, Armster ile kapışacağız. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Şöyle bir görev ödüllerini falan toplayalım. Bir zombi öldü. Bir tane headshot yaptık. Okey, gayet güzel. Şöyle bakalım. Şöyle tamir edelim. Zırh tamir etmek görevi vardı. Tamam, zırhı da tamir ettik. Rütbe atladık şu anda. Rütbe çıktım, ne oldu? Şu an ne olduğum hakkında en ufak bir fikrim yok ama. Sıradaki atlayacağım rütbe galiba ama kıdemli çavuş olacak. İyi. İyi. Bu arada ben takviye kullanacağım ya. Takviye kullanmak istiyorum. Şunu kullanayım.
Şunu kullanayım çünkü benim ateş oranına ihtiyacım olacak. Seri bir şekilde öldürmek istiyorum. Çılgın dört ölü dört elli bölüm sonu canavarı karanlıktan yükselir. Büyük ellerini öldürme silahı olarak kullanan ölü bedenlerin yanında yaşar. Ellere odaklan. Hiçbir şey yenilmez değildir. Tamam tamam, klasik şeyler. Şu anda hasar almıyor o kadar. Şu an hasar bile almıyor hatta. Çünkü önce biraz dövmemiz lazım. Şu an hiçbir şekilde işlemiyor. Gördüğünüz gibi.
Killing spree.
Yani o varili yanlış patlattım. Yanlış patlattım. Tamam, gayet güzel. Tamam ya, ben bu lazeri hep öldürdüm yani. Hadi abi. Tamam. Tamam, çok çok rahat bir şekilde ve başarılı bir şekilde Armster'ı da alt etmeyi başardık. Tabi silahlarımız falan güçlü olduğu için tabi e, rahat bir şekilde indirebildik. Normalde daha zor bu e, mücadele. Ama yapacak hiçbir şey yok. Yani yapacak bir şey olmadığı için maalesef bölümü burada yavaştan sonlandıracağız. on dört dakika oldu yaklaşık. Bölüm yirmiden devam edeceğiz büyük ihtimal. Bakalım sıradaki bölümde başka başımıza neler gelecek. Ben ufaktan para biriktirmeye devam edeceğim. Daha iyi silahlar almaya çalışacağım. Ama oyunu oynayacak mıyım? O konuda kesin bir yüzdelik vermiyorum ama en azından ee, para biriktirmeye çalışırım. Yeni silah almaya çalışırım. Ee, diyerekten daha fazla uzatmadan videomuzu artık kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Hem de aynı zamanda kanalımızı oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve serilerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.